Merhaba, Semra ile Küçük Mutluluklar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu gördükleriniz yazdan kuruttuğum patlıcanlarım. Ben bu akşam patlıcan yemeği yapmayı düşünüyorum. Bu patlıcanları acı suyunu ben kurutmadan önce çıkarmıştım. Tuzlu suda bekletip kuruladıktan sonra kurutmaya almıştım. Ama bir parça daha ben bir yemek yaptım daha önceden. Onda bir kara suyu ne bıraktı? Patlıcandan olmalı cinsinden. On, şimdi ben bunu tuzlu suda tekrardan haşlayacağım. İyice yumuşamasını sağlayacağım. Sonra süzdük, süzeceğim. Bu aşamaları hep beraber takip edeceğiz. Şu an haşlanmaya başladı. Evet, kaynamaya başlayan patlıcanlarımız tekrar o acı suyunu çıkardı. Tuzlu suyun içinde. Yumuşamaya başladığı zaman süzeceğim. Yıkayacağım. Yemeğimizi hazırlayacağız. Evet, patlıcanlarımızın ben kara suyunu döktüm, yıkadım. Tekrar tencereye aldım. Tekrar haşlayacağım. Evet, patlıcanlar yumuşamış. Çatala geliyor şu an gördüğünüz gibi. Ben bunları tekrar süzeceğim. Soğanını, salçasını kavuracağım. Yemek pişireceğim. Evet, yarım ay şeklinde doğradığım soğanlarımı yağ, kızgın yağın içine attım, kavurdum. Şimdi biraz tuzunu ekleyeceğim. Ben bu arada haşladığım, yıkadığım patlıcanlarımı süzgeçte beklettim. Şu an suyu yok. Gördüğünüz gibi patlıcanlar yumuşadı. Bir orta boy soğanı doğradım. Kızgın yağda güzelce yumuşayana kadar kavuruyorum. Yemek yapılan yemek kaşığı ölçüsünde yarıma yakın çeyrek, çeyrekle yarım arasında salça ekliyorum. Tekrardan salçayla güzelce kavuruyorum. Domates salçası kullanıyorum bu arada. Kapağını kapatıp kavurmaya devam ediyorum. Arada sırada karıştıralım dibi tutmasın. Şimdi patlıcanlarını ekliyorum.
Üzerine kenarda kaynatmış olduğum çaydanlıktan su ekliyorum. Suyu dolduruyorum daha doğrusu üzerine. Suyunu çekene kadar pişiriyorum. Böyle de çok lezzetli oluyor. Patlıcanlarınızı iyi haşlamanız gerekiyor. Çünkü çok kuru olduğu zaman diş kesmiyor. Şimdi yemeğimizi pişmeye bırakalım. Evet, bu arada fırına attığım nohut mayalı ekmeğim de pişti. Çıtır çıtır yapıyor şu an. Üzerine biraz su serpeceğim. Bu biraz yumuşasın, yumuşamasını sağlayacak. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı çok güzel bir ekmeğim oldu. Onu da şöyle üzerine sofra bezi örtüp kenara alacağım. Bu arada yemeğimiz de pişiyor. Suyu azalınca ocağı kapatacağım. Yanına da bir makarna haşlıyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Ben baharat içine eklememiştim gördüğünüz gibi. İsterseniz içine acı biber, taze çekilmiş karabiber ekleyip lezzetini arttırabilirsiniz. Et, isterseniz etli yapabilirsiniz ama patlıcanın kurusu zaten kendisi et yerine geçiyor. Et gibi lezzetli oluyor. Bu arada haşladığım makarnam da pişti. Şimdi onu da süzüp yıkayıp tenceresine yağ döküp ısıtıp süzülmüş makarnaları içine döküp sade bir makarna yapacağım. Ben makarnayı yıkıyorum içinde tuzu fazla kalmasın diye. İçine işleyen tuzunla beraber yıkansın, azalsın diye yıkadım, süzdüm. Şimdi de yağ koyduğum tenceremizin içine makarnamızı doldurdum. Bunu mayonez, ketçap, istediğimiz soslarla süsleyip yiyebiliriz.
Siz de haşlayabilirsiniz. Lezzetli oluyor. İsterseniz kaşar peyniri rendeleyebilirsiniz sıcak sıcak üzerine. Ben kaşar peyniri çok seviyorum. Evet, bu da pişmeye bırakıyorum makarnamızı da. Çok güzel pişti. Isınsın, bir daha karıştıracağım. Evet, ekmeğim de soğudu. Güzelce dilimledim. Patlıcan yemeğimiz de pişti. Makarnamız da arka tarafta görünüyor. Gördüğünüz gibi kuru halinden eser kalmadı ve çok lezzetli oldu. Et yemeği gibi oldu. Zaten etle yapılmaz bu patlıcan. Kurusu çok faydalı. Özellikle üzerine basarak söylüyorum. Çok faydalı. Bu da makarnam. Mayonezin şimdi siz görünüş açısından turuncu görüyorsunuz ama baharatlı fesleğenli mayonez var. Üzerine ekledim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.